Arkadaşlar merhaba. Projemizin son videosu olan bu videoda artık entry işlemlerini gerçekleştireceğiz. Başlık altında entry ekleme, kullanıcı kendi admin yetkisine sahip olan kişi entry'leri silme ve güncellemesi gibi işlemleri gerçekleştireceğiz. Evet, öncelikle başlık detay altında entry ekleme işlemini gerçekleştirelim. Bir tane yine form oluşturacağız. Evet, şuraya en alta. Fakat bu formumuz başlık detaya değil de şöyle ekle entry isimli ve entry controller içerisinde bulunan bir action result'a gidecek. Parametre olarak da başlık ID'sini göndereceğimiz için şöyle id eşittir URL nokta request context root data'nın values içerisindeki id değeri burada sorun yaptı ve form metot olarak da şunu şöyle post diyoruz. Evet, HTML text area yazı Ancak buraya şöyle bir şey de yapalım. Sadece kullanıcı giriş yapan kullanıcılar bu formu görebilsin. Bu için de şuraya bir add if diyelim. Dijital sözlük nokta araçlar aktif kullanıcı ID'si büyüktür 0 ise, yani dijital, yani aktif kullanıcının ID'si büyüktür 0 ise form ancak o zaman gözüksün. Tabii şu artık şu at geçersiz oldu. If'in altındaki şu at'i yazdığımız için artık using başına at kullanmamıza gerek yok. Bunu otomatik olarak algılıyor kendisi. Şunu şöyle durduralım. Şimdi controller'ımıza yazmaya geldi sıra. Entry control içerisine ekle entry demiştik yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Şöyle alalım. Parametre olarak ID gelecek ve string tipinde de yazımız gelecek. Yani bu yazının adı esasında şuradan geliyor. Yani ID'yi, şu yazıyı gönderdiğimiz için sadece ikisi var. Bunu form collection olarak da yazabilirdik ama bu şekilde de yazabiliriz. Evet, hemen şuraya tabii başına bir hash post yazmayı unutmayalım.
Evet, yazı entry sınıfından yazı isimli bir nesne türettik. Bu yazının başlık ID'si ID olacak. Kullanıcı ID'si aktif kullanıcımız. Şimdi araçlar nokta ID diyelim. Evet, sıra nosunu şu şekilde yapıyoruz. Yani convert int 16 diyelim veya şu şekilde devam edelim. db.entries.where, yani bu başlıktaki kaç tane entry varsa onun sayısını alıp bir arttıracağız. X nokta başlık ID eşittir ID dedik. Yani ID'si başlık ID eşit olan, başlık ID'si ID olarak gelen parametreye eşit olan tüm satırların sayısının artı bir fazlası dedik. Şurası integer olarak geldiği için biz bunu sort'a cast etmemiz gerekiyor. Int 16 diyerek şöyle işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Yazımızla alakalı başka bir şey kaldı mı diye kontrol edelim. Sıranı yazar ve yazısını zaten yazıyı yazmış mıydık? Evet, yok, yazmamışız. O da yazı olacak. Buna baktık. db.entries. Evet. Son olarak işlemimiz tamamlandığında ve direct to action tabi return ediyoruz artık. Evet. Ekleme işleminden sonra nereye gidecek? Yine aynı başlığımıza gitsin. Başlık ve kayısının action'ı. Kontrolümüzün adı başlık ve new ID eşittir ID. Yani ID parametresi de yine buradaki ID olduğu için ID eşittir ID. Evet, entry ekleme işlemini gerçekleştirdik. Evet, şimdi şuraya bir de bu entry'mizin güncelleme ve silme işlemlerini yapalım. Evet, o kullanıcı adından sonra iki tane link olsun şurada sadece. Evet. İlk aktif kullanıcının ID'si, pardon, aktif kullanıcının rolü eşittir 2 ise silme işlemini ayrı bir sayfaya yönlendirmek yerine client side ile Ajax ile burada yapalım. Hem o konuda da bir örneğimiz olmuş olur. Bunun için JavaScript metodu çağıracağız. Evet, sil isimli bir fonksiyon yazalım az sonra. Parametre olarak da item nokta id gitsin. Güncelleme için ayrı bir sayfa yönlendirmemiz gerekiyor. Bunu da şöyle adı düzelt olsun. Action'ı da düzelt düzenli entry yapalım. Yine entry controller içerisinde olsun. Parametre olarak da id eşittir item nokta id, HTML attribute olarak da null gönderiyoruz. Evet, düzenli entry'yi yazacağız ama öncelikle şu sil işlemini gerçekleştirelim. Buraya bir JavaScript type.